Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam sekiz tane kart aldım. Şimdi koşa koşa tabii ki. Şimdi ilkini açıyorum. Bakalım kim gelecek. Yolda biraz açıldı ama ben açmadım bu arada, söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Arda Güler geldi. Messi. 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 Arkadaşlar biraz kameram kötü çünkü telefondan çekiyorum. Arkadaşlar Messi'nin Ballon d'Or kartı geldi. doksan altılık elmas kart. Adamım benim Arda Güler kart. Bunu bir kenara atıyorum. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, babam geldi. Arkadaşlar Ahmet abimmiş, pardon. Haydi bismillah. Ne geliyor? Bir o çekik. Arkadaşlar bu arada kartlarımızın ismi Karizma Adamlar kartı. Kalınlığı da çok güzel değil. Çok güzel. İnce biraz. Açtım bir daha. Rafa Silva ve Kerem Aktürkoğlu. Aynen. Arkadaşlar. Rafa Silva tam gözükmüyorsa ışıktan. Arkadaşlar benim bir daha videoyu durdururum. Geldim arkadaşlar. Bakalım bundan kim çıkıyor. Oo. Lampard. Bir de Gavi geldi.
Arkadaşlar Mbappe. Bir de Paf geldi. Kaleci Paf. Mbappe. Mbappe Messi geldi arkadaşlar. İnanılmaz kadro. Çok sevinçliyiz. İnanılmaz kadro. Arkadaşlar ben Fenerbahçeli olduğum için herhalde kart bana Edin Dzeko'yu getirdi. Bir de tanımadığım bir oyuncu. Vayalli diye birisi herhalde. Bilmiyorum. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ve kartları Özlem Kırtasiye'den aldım. İzmir'deyim. Biraz gördüm. Biraz gördüm. Biraz gördüm. Aa, yine Messi. Bir daha Messi ve Arda Güler geldi. O yüzden sevinmiyoruz. Arkadaşlar İlkay Gündoğan ve David Avila geldi. Gözüküyor mu ama bilmiyorum ki. Çok gözükmüyorsa özür dilerim arkadaşlar. İlkay Gündoğan. Ama İlkay Gündoğan Türk değil ki. Alman. Onun kartları yırtıldı. Arkadaşlar En-Nesyri. Bir de Gumayres.
Arkadaşlar kart arıyorum şu anda. Bitirdik mi lan? Hayır, hızlıca bitmiş olamaz. Arkadaşlar kartlarımız bitti. Görüşürüz.